Dünyanın en çok Türk taraftara sahip kulübü ne Fenerbahçe ne de Galatasaray. Bu kulüp, İran'daki Türklerin takımı olarak bilinen B F Traktör, renkleri kırmızı beyaz olan kulübün yaklaşık otuz milyon taraftarı var ve her maçını seksen bin kişiye oynuyor. B F Traktör, İran'ın Doğu Azerbaycan eyaletinin başkenti Tebriz'de kuruldu. Renkleri kırmızı beyaz olan futbol kulübünün lakabı ise Kırmızı Kurtlar. bin dokuz yüz yetmiş yılında kurulan Traktör Kulübü'nün adı şehirde bulunan traktör fabrikasından geliyor. Traktör ile Elnas takımı arasında Tebriz'de oynanan Asya Şampiyonlar Ligi maçını altmış beş binin üzerinde taraftar izleyerek iki bin on altıda Asya rekoru kırılmıştı. Geçtiğimiz Şubat ayındaysa İran Ligi'nde oynanan İstiklal karşılaşması tam yüz bin traktör taraftarı izlemişti. Kulüpe olan bu bağlılık aslında Güney Azerbaycan bölgesinde bulunan yoğun Türk nüfusunun simgesi olması, ayrıca bu kulüp iki kez İran Kupası kazanma başarısında bulunmuştur. Traktörün adının duyulmasını sağlayan asıl olay on beş Mayıs iki bin on beşte yaşandı. Traktör, kendisiyle aynı puana sahip olan lig ikincisi Neft ile şampiyonluk için karşı karşıya gelir. Liderle arasında iki puan olan Sefahansa Saipa ile oynar. Maçın yetmiş yedi dakikasından sonra birbiri ardına skandallar patlar ve Tebriz'de unutulmayacak bir gün yaşanır. Maçın sonlarına doğru stada gelen İranlı yetkililer, Sefahan Saipa maçının berabere bittiğini söyler ve Traktör'ün şampiyon olduğu anonsunu yaptırırlar. Bu anonstan sonra Traktör iki gol yer ve maç üç üç sonuçlanır. Traktöre beraberlik yeterli olduğundan maçın bitiş düdüğüyle, traktörlü futbolcular ve teknik heyet büyük sevinç yaşar, taraftarlar da sahaya inerek kulübün tarihteki ilk şampiyonluğunu kutlamaya başlar, ancak tam o esnada ikinci bir anons yapılır. Bir önceki anonsun yanlış yapıldığı, Sefahan'ın Saipa karşısında galip geldiği ve lig şampiyonu olduğu söylenir. O dakikadan sonra saha içindeki coşku yerini hüzün ve öfkeye bırakır.